ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihi ve ashabihi ve meşâihnel kâffe ve ilâ ruhi efendim ve khâssa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el hâce Mahmudun Rufi Kudüs'e siruhu. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. yüz kırk ikinci soru. Top sakal bırakmak caiz midir? Yani sakalın çoğu kısmını Allah muhafaza etsin kesmek, böyle çenede bir miktar sakal bırakmak caiz midir? Cevap: sakal Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Hiçbir peygamber sakalını kesmemiştir. Sadece çenede birazcık sakal bırakmanın sünnet olan sakalla bir ilgisi yoktur. Yapılan yüzünüzde azıcık bir yer dışında tıraş olmaktan başka bir şey değildir. Tıraş olmak caiz olmadığı gibi top sakal bırakmak da caiz değildir. Sakal bırakmak isteyen sünnete uygun olarak yüzünün tamamında çıkan sakalı bırakır. Bahse gelmişken arkadaşlar, sakal bırakmak vaciptir. Sakal kazımak haramdır. Sakal bırakmak vaciptir. Hüküm olarak, hüküm olarak sakal bırakmak vaciptir. Sakalı kazımak hüküm olarak tahrimen mekruhtur, haramdır. İkisi aynı manadır. Tahrimen mekruha haram denir. Tahrimen mekruh olan şey, tahrimen mekruh olan şey haramdır arkadaşlar. İmam Muhammed rahmetullahi aleyhi bir şeyi haram itikad ediyor ama elinde haram demeye kat'i delil yok ise ona mekruh der idi. Yani mekruh diyor ama o mekruhtan kastı ne, inancı ne? Ona mekruh derken inancı ne? Haram. Ama haram demeye, yani elindeki delilin kuvveti haram deme derecesinde olmadığı için ona haram demiyor. Dolayısıyla aslında hüküm olarak arkadaşlar sakal kazımak, sakal kazımak insanın bir erkeğin yüzünde hiç sakal olmaması, yani ihtiyari olarak çıkmaz ayrı mevzu, olmaması derken onu kastetmiyorum. Haramdır arkadaşlar. Halkul lihyeti daha önce anlatmıştım, bilmiyorum fıkıh dersinde mi anlatıldı. Halkul lihyeti sakal kazımak, halk tahlik kazımak, halk kazımak. Halkul lihyeti sakal kazımak haramun haramdır. İndel hanefiyeti, Hanefi mezhebine göre haramdır. Ve indel malikiyeti, Maliki mezhebine göre haramdır. Ve indel şafiiyeti, Şafii özür dilerim, ve indel hanbeliyeti, Hanbeli mezhebine göre haramdır. Ve mekruhun inde şafiiye, Şafii mezhebine göre mekruhtur sakal kazımak.
Ee, bu Şafii mezhebinin racih fetvasıdır. Ama İmam Şafii'nin görüşü, İmam Şafii'nin görüşü de haram olmasıdır. Peygamberimizden aleyhissalatü vesselam sakal kazımakla alakalı çok ağır tehditler vardır. Çok ağır tehditler vardır. Dolayısıyla bir erkeğin sakalını kazıması caiz değildir. Bak kazımaktan, kısa olmaktan bahsetmiyoruz. Kazımaktan bahsediyoruz. Bir erkeğin sakalını kazıması caiz değildir. İnsan hani nefsine uydu, yani bir şey, yani öyle böyle bir, bir takım sebeplerden dolayı sakalını kazıyorsa da hiç olmazsa yaptığının yanlış olduğunu kabul edecek. Diyecek ki ben İslam'a uygun olan bir şey yapmıyorum. Benim yaptığım dinen yanlıştır. Doğrusu bunun olmamasıdır diyecek, kabul edecek. Doğruyu da yapmaya çalışsın. Peki sakal bırakmak sünnettir deniyor. Arkadaşlar sünnet Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam yaptığı şey demektir. Yani kolay mana Peygamberimizin yaptığı şey demektir. Yani dolayısıyla hüküm olarak sünnet değildir bu. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam yapmış olması hasebiyle sünnettir. Daha önce misal verdiğim gibi yatsı namazının farzını kılmak, bak farzını kılmak farzdır. Ama Peygamberimiz kılması hasebiyle bu manada yatsı namazının farzını kılmak sünnettir. Yani Peygamberimizin yoludur demek olur. Ama hüküm olarak sünnettir demiyoruz ona. Tamam mı? Peygamberimiz yaptı manasında sünnettir diyoruz. Yani halk arasında böyle yerleşmiş sakal bırakmak sünnettir diye. Bu doğru bir söz. Bu manada doğrudur. Hakikatte doğru, hüküm olarak doğru değildir. Sakal bırakmak hüküm olarak sünnet değildir. Peygamberimiz yapması hasebiyle sünnettir. Aynı yatsı namazının farzını Peygamberimiz kılması hasebiyle sünnet olduğu gibi. Ama ben hiçbirinize kime sorsam bana ki hiçbiriniz yatsı namazının farzını kılmak sünnettir ne yapmaz? Demez. O manayı düşünmez. Yatsı namazının farzını kılmak farzdır kardeşim der yani. Tamam. Sakal, sakal da böyledir. Sünnet olan, ah, hüküm olarak sünnet olan sakalın miktarıdır. Sakalın uzunluğudur. Bakın dikkat edin. Halktan yani tıraş etmekten, ustura vurmaktan, jilet vurmaktan bahsettik. Bu haramdır. İnsanın yüzünde bir miktar sakal bulunsa bu kişi vacibi yerine getirmiş olur. Haramdan haramı işlememiş olur. Ama sünnet olan miktar üzere değildir. Sünnet olan bir kabza, bir tutamdır. Kişinin kendi kabzasıyla, kişinin kendi tutamıyla bir tutamdır. Sünnet olan miktardır arkadaşlar. Şimdi soruda top sakal deniyor. Top sakalda ne var? Ee, yani aslında yüzün çoğu ne oluyor? Tıraş ediliyor. Bir miktarına sadece dokunulmuyor. Bu uygun bir şey değildir. Sakal kazımak uygun olmadığı gibi bu şekilde sakal bırakmak da uygun değildir.